Muzun sağlığa faydaları ve tüketimi. Muz, besin değeri yüksek, taşınabilir ve lezzetli bir meyvedir. İçerdiği potasyum, lif ve vitaminler sayesinde sağlık açısından birçok faydası bulunmaktadır. Muzun sağlığa faydaları: kalp sağlığı, yüksek potasyum içeriği sayesinde kan basıncını düzenler ve kalp hastalığı riskini azaltır. Sindirim sağlığı, lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır ve kabızlığı önler. Enerji verici, doğal şekerler içerdiği için hızlı bir enerji kaynağıdır. Kas sağlığı, potasyum ve magnezyum içeriği sayesinde kas kramplarını önler ve kas sağlığını destekler. Mood Booster, içerdiği triptofan, serotonin hormonunun üretimine yardımcı olarak ruh halini iyileştirir. Kemik sağlığı, potasyum ve magnezyum kemik sağlığını destekler. Muzu günde kaç defa yemeliyiz? Muzun günlük tüketim miktarı, kişinin yaşına, cinsiyetine, fiziksel aktivitesine ve genel sağlık durumuna göre değişebilir. Genel olarak günde bir ila iki muz tüketmek çoğu insan için yeterlidir. Ancak aşırı tüketim kan şekerini yükseltebileceği için dikkatli olunmalıdır. Şeker hastalarına muz iyi gelir mi? Şeker hastaları muz tüketirken dikkatli olmalıdırlar. Muz, doğal şeker içerdiği için kan şekerini yükseltebilir. Özellikle olgunlaşmış muzlar daha fazla şeker içerir. Şeker hastaları muz tüketmeden önce doktorlarına danışmalı ve porsiyonlarını kontrol altında tutmalıdırlar. Muz tüketimi hakkında önemli noktalar: olgunluk derecesi, yeşil muzlar daha az şeker içerir ve sindirimi daha zordur. Tamamen olgunlaşmış muzlar ise daha tatlıdır ve sindirimi kolaydır. Diğer besinlerle kombinasyonu, muz, yulaf ezmesi, yoğurt veya fındık ezmesi gibi diğer besinlerle birlikte tüketildiğinde daha besleyici bir atıştırmalık olabilir. Alerji, nadir durumlarda muz alerjisi görülebilir. Alerji belirtileri yaşayan kişiler muz tüketiminden kaçınmalıdır. Özetle muz, sağlıklı ve besleyici bir meyvedir. Ancak her besin gibi aşırı tüketilmesi durumunda bazı olumsuz etkileri olabilir. Özellikle şeker hastaları muz tüketimi konusunda dikkatli olmalı ve doktorlarına danışmalıdırlar. Not: Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa lütfen doktorunuza danışın. Bu görseller muzu nasıl tüketebileceğinize dair size fikir verebilir.